Tekrardan birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz stüdyomuza gelen dostlarımıza. Sizler de ekran başına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Evet.
Efendim dediğimiz gibi tekrardan hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Yeni bir programla, yeni bir haftayla karşınızdayız. Umuyoruz ki çok güzel türküler okumaya gayret göstereceğiz. Sizler için okuyacağız bu türkülerimizi. Sizler de mesajlarınızla, telefonlarınızla bizleri yalnız bırakmazsanız sizlere minnettar kalırız. Çok teşekkür ediyoruz şimdiden. Hepinize saygılar, selamlar.
O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir kısa hatırlatmalarla devam edelim. Büyük harfle Ekin yazıyoruz, bir boşluk bırakıp mesajımızı yazıp 2353'e yolluyoruz. Tüm mesajlar
Ekine.
Ekin'e, bizler için, bizleri yalnız bırakmadıklarını gösterecekler tüm dostlar inşallah.
Bizler için. Evet. Hem kendi selamlarını dile getirmiş olacaklar, hasretlerini dile getirmiş olacaklar, istediği türküleri istemiş olacaklar. Dostlar hiç ara geçirmeden, hiç ara vermeyelim istiyorsanız konuğumuz hazırmış.
Evet.
Bugün çok güzel bir konuğumuz var. Umuyorum sizler de çok seveceksiniz. Zaten tanıyorsunuz. O zaman
Sahnesiyle, sesiyle.
mükemmel.
Vallahi biz mest oluyoruz. İnşallah sizler de öyle olacaksınız. O zaman o güzel alkışlarınızla Sibel Yıldırım diyoruz efendim.
Yıldırım diyelim.
Beni kandırmayı kolay mı sandın? Gözlerime bir bak, hiç tutar mıyım? Boş olta attın, kendin aldandın. Ben bu yalanlara hiç kanar mıyım? Ben bu yalanlara hiç kanar mıyım? Boşuna uğraşma, kendini yorma. Sen giderken inan ben dönüyordum. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan ben sönüyordum. Boşuna uğraşma, kendini yorma. Sen giderken inan Ben dönüyordum. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Yalancının mumu yatsıya kadar, seninkine yazık yanmadan söndü. Kandırırım sandım, nasılsa yutar. İşte keser döndü, geriye döndü. İşte keser döndü, geriye döndü. Boşuna uğraşma, kendini yorma. Sen giderken inan, ben dönüyordum. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Boşuna uğraşma, kendini yorma. Sen giderken inan, ben dönüyordum. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Boşuna uğraşma, sen giderken inan. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Boşuna uğraşma, kendini yorma. Sen giderken inan, ben dönüyordum. Hiç boşa ağlama, sararıp solma. Sen yanarken inan, ben sönüyordum. Sen yanarken inan, ben sönüyordum.
İşte bu.
Evet.
Merhabalar.
İşte Sibel Yıldırım, işte bu.
Merhabalar efendim. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Vallahi ne güzel, ne güzel.
Teşekkür ederim.
İnşallah bugün akşam böyle Paso oynayacağız değil mi?
Tabii tabii inşallah.
Sen söyle biz oynayalım. Vallahi çok güzel oynarız biz Cemal'le böyle.
İnşallah zaten sırf. Evet gördüm Cemal bayağı kırıtıyor yani.
Ben bugün... <laughs>
<laughs> Güzel. Şimşek değil mi sizin soyadınız?
Evet, evet.
Tabii Şimşek Yıldırım olunca bugün program yani ikisi bir araya gelince sıkıntılı bir durum.
Değil mi? Evet. Şöyle bir durum olmuştu. Cemal hatırlıyor musun?
Evet, o aklıma geldi. Şimdi gözüm.
Biz köy odasında konuktuk. Biz şimdi Hüseyin abiye şey dedik.
Ha, o da Yıldırım.
Hayırdır falan dedi ya. Beni es geçtiniz ikiniz programı yapıyorsunuz falan dedi. Abi dedik iki şimşek bir araya gelince samanlık seyran olurmuş dedik. O da bize kaldırıp ne dese iyi. Dedi ki haberleri yok.
Ya.
Bunları yıldırım çarpacak da haberleri yok dedi.
Ya ya güzel. Alkışlar
Buradan da
Buradan selam olsun,
Hüseyin'e.
sevgiler olsun.
evet. Buradan saygı selam olsun
<laughs> Güzel oldu.
Hüseyin abi sevgiler saygılar
Hüseyin abiye.
Aynı hisleri düşünüyoruz demek ki.
olsun. Evet.
O yüzden Yıldırım Şimşek olunca güzel olur. Yani sıkıntılı bir durum ama güzel, enerjisi yüksek olur yani.
Evet değil mi? Evet yok. Evet bugün tüm enerji bizim üzerimizde. Vallahi sen geldin biz böyle bir oynadık zıpladık ama dediğim gibi program boyunca da oynayacağız.
İnşallah. İnşallah. Siz benim güzel kardeşlerimsiniz. İkinizi de çok seviyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Özellikle o yüzden de zaten sizinle beraber olmak istedim.
Bizler de seni seviyoruz.
Ekin TV ailesine buradan hepsine selamlar. Aynı zamanda bir ortak yayın var şu an herhalde sanırım.
Evet yeni kanalımız Vadi Türk TV ile birlikte.
Evet, yani Hüseyin Yıldırım'ın ne yapacağı belli olmuyor. Bir gecede bir bakıyoruz bir kanalla karşımıza çıkıyor.
Evet sağ olsun vallahi. Hayırlı uğurlu olsun inşallah bizim için de.
Projelerin hepsi birbirinden çılgın, hepsi birbirinden güzel. Hangi birini izleyeceğimizi, hangi birini takip edeceğimizi şaşırdık.
Evet.
Hakikaten çok da güzel bir proje olmuş. Vaadettin.
Alkışlar gelsin, evet. Hüseyin Yıldırım bu işlerin mimarı.
Evet, Ekinti.
Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz bize şimdiden.
Evet şu anda da aynı şekilde Ekin Türk TV ve Vadi Türk
Teşekkür ediyoruz.
Ben oturamam, kusura bakma, öyle oturma otur bana öyle işaret falan otur diyor yani falan otur diyor bu.
TV ortak yayın yapıyoruz şu anda. Değil mi? Yok oturmayalım.
Oturalım dedik.
Ondan
Vallahi oynamaya devam edelim. Bir türkü daha alalım sizden.
Vallahi
Bir şarkı daha alalım.
oturamam yani ben. Evet, evet, bir tane de hareketli okuyalım.
Değil mi? Hareketli okuyalım.
o zaman hadi bakalım. Ben oturuyorum, ben biraz ihtiyarladım o yüzden.
9 Tamam.
<laughs>
<laughs> 9 numara gelsin o zaman. Yine hareketli devam edelim. Haydi bakalım. Çarşambayı seller aldı, Bafrayı duman. Çarşamba beylerinde silahı benlerinde.
Çifte bülbüller öter Samsun'un güllerinde. Çarşambayı seller aldı, Bafrayı duman. Termede sevdiğim kaldı, yanıyorum aman. Çarşambaya kar mı yağdı, havzaya dolu. Bulamadım ben ladi, kaybettim yolu. Çarşamba büyük ilçe, gezerim içe içe. Ben sevdim eller aldı, yaşarım hiçe hiçe. Çarşambayı seller aldı, Bafrayı duman. Termede sevdiğim kaldı, yanıyorum aman. Çarşambaya kar mı yağdı, havzaya dolu. Bulamadım ben ladi, kaybettim yolu. Çarşambayı seller aldı, Bafrayı duman. Termede sevdiğim kaldı, ölüyorum aman. Çarşambaya.
Evet, şimdi oturabilirim canım. <laughs>
Otur artık.
Vallahi.
Artık otur.
Ha, oturayım artık, evet.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Süperdi ya vallahi.
Vallahi harikasınız. Ayaklarına sağlık. İyi ki geldiniz.
İyi ki geldik vallahi.
Bizim bir konuğumuz daha var değil mi Ercan?
Evet.
Hem de yanımızda.